Benim dükkanım, evim gitti. Yine çok şükür bu kadarını.
Yani çalışacağız, yaralarımızı saracağız hep beraber.
Ailemle sağız en azından.
Omuz omuza çalışacağız.
Allah razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin sizleri. Hiç merak etme.
Sen rahat ol, rahat ol, rahat ol.
Tamam. Çok geçmiş olsun ablacığım. Buna bakıyorsunuz.
Geçmiş olsun, rahat ol.
Allah sizlerden de razı olsun. Tek dileğimiz Rabbim şükürler olsun.
Bizi takip edin.
Sizlere Allah kuvvet versin.
Sorumluluk bölgesinde korumakla görevli birliğim. Vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırdır komutanım. Sol!
Allah'ım sizden acıtmıyor ya Rabbi. Size iyi bakın. Siz bize bakıyorsunuz yavrum. Allah sizden acıtmasın ya Rabbi. Bizleri saklasın ya Rabbi de sizler de bizi koruyorsunuz yavrum. Allah razı olsun sizden.
Sorumluluk bölgesinde korumakla görevli birliğim. Vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırdır komutanım. Sol! Sol!
Evet komutanım. Oradan denize kadar komutanım, buradan itibaren 6 kilometre devamında denizimiz var komutanım. Çalışıyor komutanım. Öyle mi? Evet komutanım. İlk geldiğim günden itibaren şu anda çalışıyorlar.
7-24 saat komutanım hudut emniyet görevini icra etmekteyiz komutanım.
Burada herhangi bir şekilde Suriyelilerin veyahut da başkalarının Suriye'ye doğru veyahut da Türkiye'ye doğru geçişleri oldu mu hiç?
Yoktur komutanım.
Olmadı.
Evet komutanım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi, duyduğunuz gibi yani burada işte sabahtan beri hudutlarımızı kontrol ediyoruz, geziyoruz. Oradaki ilgili sivil arkadaşlarımızdan, askerlerimizden, hudut birliklerinden efendim gerekli raporları, bilgileri alıyoruz. Ve dolayısıyla burada aldığımız bilgi çerçevesinde herhangi bir şekilde şu anda anormal hiçbir şey yok. Huduttaki hatların, durumların, şartların gayet normal olduğunu, herhangi bir geçişin söz konusu olmasını da arkadaşlarımızın verdikleri bilgilerden açık ve seçik bir şekilde öğreniyoruz. Dolayısıyla bunda herkesin müşteri olması lazım. Teşekkür ederim. Arkadaşlar merhaba.
Sol! Sol!